Selam dostlar. Lig bitti. Şimdi seçim kulislerindeyiz. Fenerbahçe ile Galatasaray seçime gidiyor. Önce Galatasaray. Her ne kadar Fener'inki daha önce de olsa Galatasaray'da olaylar daha büyük. Şunu çok merak ediyorum. Mali Genel Kurulu'nu iki dönemdir yapamayan Galatasaray nasıl seçime gidecek? Bunu soran da yok, bunu söyleyen de yok. Başkan Mustafa Cengiz yönetim kurulu arkadaşlarına ben seçime girmiyorum, biriniz başkan adayı olsun dedi. Ama ibra olmamış yöneticiler seçime girebilirler mi acaba? Abdurrahim Albayrak başkanlığa halleniyor. Seçime girebilir mi? Tüzük buna izin verir mi acaba? Girerler de kazanırlarsa bir kaos daha yaşanır mı acaba? Başkan Mustafa Cengiz ilk kongrede ibra edilmemesine rağmen ayak diredi koltukta kaldı. Camia 3 yıldır mahkeme kapılarında kaos içinde. Karma karışık durumlar var. Peki nasıl olur da Cengiz yönetimi seçim kararı alır? Mecburiyetten. Seçim dönemi geldi. Ama Cengiz yönetimi de taca gitti. Çöpe atıldı. Acı acı yemenin acısı çıkıyor gibi. Önce bunları söylemek istedim. Neyse. Galatasaray Spor Kulübü seçime gidiyor. Gidiyor ama kurulduğundan bu yana bu saygın camia asla bu kadar irtifa kaybetmedi. Aylardır suskun bir şekilde üzülerek gelişmeleri takip ediyorum. Benden seçim haberleri beklendiğini de çok iyi biliyorum. Güven duyuyorsunuz. Eksik olmayın. Tanburacı doğruları söyler diyorsunuz ama biraz daha beklemekte fayda gördüm. Anlatacağım, hem de neler neler anlatacağım. Olurları olmazları, kim kimdir, kim ne yapar, ne yapmaz, kim sevilir, kim sevilmez. Hepsini anlatacağım. Ancak erken öten horoz olmak da kimseyi yanıltmak da istemiyorum. Malum Galatasaray'da son yıllarda herkes horoz. Baş horozla Fatih Terim. Durmadan ötüyor. Galatasaray adabına aykırı açıklamalarda sanki Galatasaray'ı tek başına temsil ediyor. Sanırsın Terim başkan. Peki Terim'in beklentisi nedir? Terim başkanlığa nasıl bakar? Camia Terim'e nasıl bakar? Mustafa Cengiz ne yapmak istedi? Bugünkü konuşmasında Mustafa Cengiz, aman yarabbim, Allah tez elden şifalar versin Sayın Başkan'a. Saçmaladı, saçmaladı. Of, ticarethane dedi, kar yapılan hane dedi, dedi oğlu dedi. Yani ah ne hallere düştün Galatasaray. Oy hesaplarıyla kurulan deneyimsiz, uyumsuz kadrolarla seçilen başkan ve yönetimi ne yapabilir? Kasası boş, bankaların emrine girmiş bir kulüp.
3 günde kurulan kadrolarla nasıl Galatasaray'ı yönetir? Başkan adaylarının deneyimleri nedir? Eşref Hamamcıoğlu, Metin Öztürk, Burak Elmas'ın birbirine olan üstünlükleri nelerdir? Daha başka aday çıkar mı? Devlet protokolü bilen Işın Çelebi de var. İbrahim Özdemir de adaylığa soyunuyor. Haberiniz ola. Bu kadar başkan enflasyonunda her listede 44 kişi olduğuna göre başkan adayları daha fazlalaşırsa, daha başkan adayları ortaya çıkarsa, 300 kişi listelere isim yazdırmış olursa nasıl geçer bu seçim? Oylar bölünür. Bölünmek kime yarar? Başkan Mustafa Cengiz seçime girmiyor. Giremiyor. Girmemesi çok daha doğru olur. Allah tezelden gani gani şifalar versin Sayın Başkan'a. Ama biraz da Galatasaray'ı uzaktan takip etsin. 3 yönetici Yusuf Günay, Abdurrahim Albayrak, Kaan Kançal'a yazık oldu. Onlar da devam edemiyorlar. Demek belki de kaçmak istiyorlar. Bunların hepsini anlatacağım size. Abdurrahim Albayrak aday olmayı hala düşünüyor. Yaşının 2 katı oy alsın, başarıdır. Terim de varsa şayet oy gücünü o da mutlaka kesinlikle Abdurrahim Albayrak kullanır. Girerse Abdurrahim Albayrak. Albayrak seçilemezse çok üzülür. Seçilirse Galatasaray üzülür. Bunların hepsini anlatacağım. Satır satır anlatacağım. Çünkü başkalarını izliyorum, bakıyorum. Oo, Terim ordusu almış sazı eline, çal baba çal. Ya, seçim başka, teknik direktörlük başka. Hepsini anlatacağım. Demokles'in kılıcı Terim'e karşı duran tek isim Başkan Mustafa Cengiz oldu. Ünal Aysal'dan sonra. Bir zamanlar Terim'in gölgesinde kalarak koltukta oturmak isteyen Başkan Mustafa Cengiz, kalsaydım Terim'le çalışmayacaktım dedi. Cesur cesur bunları söyledi. Söyledi de ne oldu? Anında başkan adaylarından feryat yükseldi. Triumvira kuruldu anında. Ayrı ayrı seçime girecek olan başkan adaylarının hepsi de neredeyse ortak bildiri yayınlayarak Terim'i isterik diye İstanbul Valiliğine müracaat edeceklerdi. İşe bakın ya. Koskoca başkan adayları seçim öncesi Terim'den medet umuyorsa yazıklar olsun. O zaman yapacakları tek şey var. Onlar söyleyemiyorsa ben söyleyeyim. Eşref Hamamcıoğlu, Metin Öztürk, Burak Elmas derhal adaylıktan çekilsinler. Fatih Terim tek başına aday olsun. Başkan da olsun, hoca da olsun maçlara çıksın. Terim'in altına girip koltuğa oturmak isteyenlerden çok daha iyi olmaz mı Terim'in başkanlığı?
Yakışır vallahi. Ne kadar da ucuzlattılar Galatasaray başkanlığını. Madem kendinize güvenemiyorsunuz ey 3 başkan adayı ve de Terim'den medet umuyorsanız vazgeçin o zaman başkanlıktan. Bu kadar mı basiretsizsiniz siz? İşe bakın. Genel kurulun seçeceği başkanlar Terim'den medet umuyor. Siz ya Terim'e öyle bir tezgah yapıyorsunuz ki buyur biz beceremiyoruz senin desteğin olmazsa gel sen başkan ol diyorsunuz. Helal olsun Terim'e. Ol be birader. Ol sen de başkan. Sana sunuyorlar altın tepside. Ama Terim bir eleman. Bu basiretsiz adaylar yüzünden kendini Galatasaray'ın sahibi gibi gören gaflet içindeki bir eleman Fatih Terim. Heyhat! Galatasaray ne hallere düştü. Zaman hükmünü o kadar güzel icra ediyor ki, şimdi Terim'e yaslanıp Cengiz'i harcamak isteyen başkan adayları Terim'in etrafında toplanarak başkan olmayı umuyorlar. Ama Cengiz de seçime girmiyor. Komedi. Galatasaray'da başkanlık seçimi bir komedi. Tek tek hepsini söyleyeceğim sizlere. Bugünlerin yarınları da var. Benden uyarması. Allah uzun ömürler versin. Faruk Süren hayatta. Sorun söylesin. Terim'le uğraşmanın ne kadar zor olduğunu. Faruk Süren'in damadı da o yönetimlerde bulunan bugünün başkan adaylarından biri Burak Elmas. Onun da hesaplaşacağı insanlar çok. O da başkanlığa layık mı değil mi? O da gözükecek. Faruk Süren de hala susuyor. Süren'in başkanlığı döneminde Galatasaray camiası ayağa kalkmıştı. Terim senin önüne geçti başkan. Solladı seni. Görevine son ver demişlerdi. Yapmadı Faruk Süren öyle bir şey. Bunların hepsini anlatacağım. Yaşadım çünkü. Galatasaray Lisesi'ne girişim 1958. Yıllarım Galatasaray'la yoğruldu. 1992'de Galatasaraylılar Derneği'nde 5 sene genel sekreterlik görevini yürüttüm. O dönemlerde her şey benim önümde oldu. Galatasaray'ın saygınlıktan seviye kaybına düşüşü o dönemlere geldi. Bunları da anlatacağım sizlere. Neler yaşadım neler. Ömrüm Galatasaray camiasının içinde geçti. Çok iyi hocalarım oldu. Allah gani gani rahmet eylesin. Oğuz İmregün, Kemal Onar, İsmail Bürüngüz. Bunlar pek çoğu abim, çoğu yaşıtım, 3 büyüğüm, 5 küçüğüm. Levent Yücel, Hayrettin Kozak. Çok şeyler öğrendim, çok şeyler yaşadım beraber onlarla. Başkanlarım Alp Yalman, Faruk Süren, Mehmet Cansun, Adnan Polat. Benim Çok saygın başkanlarım olarak hafızamda yer aldılar. Benim diyenle Galatasaray'ı sabahlara kadar tartışırım ben. Çoğu kişiyi de yaya bırakırım. Galatasaray üzerine 4 kitabım var. 7 ciltlik de lisedeki sarı, tribündeki kırmızı adlı Galatasaray tarihi var yazdığım. Bunları söylemek ihtiyacı hissediyorum. Çünkü hani derler ya, cemaziyel evvelini bilirim. Evet, ben Galatasaray'ın cemaziyel evvelini bilirim. Ama bugün ne kadar kendini bilmez varsa Galatasaray'ı konuşuyor, Galatasaray'ı dillendiriyor. Bilir bilmez yarım yamalak bilgileriyle. Galatasaray bu değil. Benim içinde yetiştiğim, birçok saygın başkan gördüğüm, pek çok değerli yönetim kurulu üyesi gördüğüm, bilgisine, görgüsüne, nezaketine, hal ve davranışlarına hayran olduğum, onlardan çok güzel şeyler öğrendiğim, hayatı anladığım, tanıdığım ağabeylerim, kardeşlerim artık yoklar. Var olanlar da bu çirkin düzenlemelerden elini eteğini çektiler geriye. Bu lafı ben 25 senedir söylüyorum. Ta 1996'dan beri. Bugünlük bu kadar. Daha çok zamanımız var seçime kadar. Galatasaray'ın büyük fotoğrafını hepinizin önüne koyacağım. Bakın görün kim kimmiş, kim kazanacakmış, kim kaybedecekmiş. Hoşça kalınız şimdilik.